Şu sırrın hikmeti şudur ki.
Ne diyor? İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Buraya dikkat et. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Şimdi göz mü çok hak iş görüyor, kulak mı çok iş görüyor? Veya göz mü çok iş görüyor, ayak mı çok iş görüyor? Veya göz mü çok iş görüyor, saç mı çok iş görüyor? Her şeyin kendi yerinde bir vazifesi var. Her şeyin kendi yerinde bir vazifesi var. Haklılık havasına girip ittihadı bozmamak lazım burada. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Yani şahs-ı manevinin mümessiline ait manevi hayatı öldürüyorsun. Haklılık havası içerisinde. Halbuki ihtilaf haksızlıktır. İhtilafta haklılık yoktur. Haklı da olsa, haksız da olsa haksızlık. Çünkü neticesi çok kötü. Neticesi çok kötü. Yani bir aile hayatı içerisinde karı koca habire haklılık havası içinde, yani haklılık iddia ediyorlar. O diyor ki işte kaşık buraya konulmaz. Öyle diyor ki ya burada oraya konulur. Bir haklılık iddiası. O ailede huzur olmaz, uzun ömürlü de olmaz. Çöker o aile. Ya birisi diyecek ki tamam haklı sensin. Doğru. Kaşığın orada olması lazım. Orada olsa ne olur? Elin 2 santim ileride bulacağına kaşığı 4 santim ileride bulacak. Neticede mutfakta bir eşya yani. Şimdi bir söz söyleyeceğim ki gayet nazara almalısınız. Hayat vahdet ve ittihadın neticesidir. Hayat vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider. Kastamonu lahikasında olması lazım bu görev. Size bir şey söyleyeceğim ki cidden nazara almalısınız. Hayat vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider. Efendim ben haklıyım, bilmem neyim, bilmem neyim. İhtilaf çıkardın mı ne hak var, ne hukuk var, ne haklısı, ne de hiçbir şeysi.
İhtilaf çıktı, tamam. Orada hak hukuk aranmaz. Orada ihtilaf vardır. Hiçbir şey de yoktur. Başka da hiçbir şey yoktur. Ne hizmet vardır, ne huzur vardır, ne manevi hayat vardır, hiçbir şey yoktur. İmtizaçkârane ittihat. Yani karbonla oksijenin bir araya geldiği zaman karbondioksit olması gibi, karbondioksit olması gibi orada bir hareket açık kalır. O da harareti garizeyi, vücudun hararetini, 38 derece hararetini temin eder. Yani kimyevi bir hadiseden bahsediyor. İnsan vücudunun harareti nasıl meydana geliyormuş? Oksijenle karbon bir araya geldiği zaman birleşiyor, tek vücut oluyor. Bir vücut açık kalıyor. O açık kalan vücut hararete inkılap ediyor. Harareti gariziye dediği bu. İmtizaçkârane ittihatta ne oluyor? İki kişi bir oluyor. Bir enerji açık kalıyor. O enerji şevk ile hizmete gidiyor. O enerji şevk ile hizmete gidiyor. İmtizaçkârane ittihat olmayınca sen sensin, o da o. İkiniz de yerinizde duruyorsunuz. Hizmet diye bir şey de yoktur.
Efendim,
Buyur.
bu imtizaçkârane ittihadın tek taraflı olması mümkün mü? Yoksa bu oksijenle karbonu üstadımızın verdiği örnek gibi her ikisinin de bir şeyin içi
Şimdi burada bir haklılık iddiası var. Bu tek taraflı olur mu? Sen yoksan iki taraf olur mu?
olmaz.
Sen varsın ki iki taraf var yani. Öyle değil mi? Heh. Sen varsın ki iki taraf var. Sen yoksan iki taraf olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Haklılık iddiası var yani burada. Haklılık iddiası var. Haklılık bizim mesleğimizde yok. Her mesleğin kendine göre bazı özellikleri vardır. O mesleği kuranlar onu düşünür. Biz değil. Bu mesleği kuran haklılığı kabul etmiyor. İhtilaf çıkarmayınız diyor. Bitti. İhtilaf çıkaran zarar yanlış ediyor. Haklıyım ben.
Haklılık iddiası yok. Varsın ki haklılık iddia ediyorsun. Halbuki mesleğimiz yokluk mesleğidir. Acz-ı mutlak, fakr-ı mutlak, şevk-i mutlak, şükrü mutlak, ey aziz. Mutlak. Acz-ı mutlak. Fakr-ı mutlak. Mutlak. Yani alternatifi yok bir yokluk. Alternatifi yok bir acz. Alternatifi yok bir fakr. Mutlak. Der Tarik Nakşibendi lazım Ahmet çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Yani dünya var, onu terk et. Ukba var, onu terk et. Vücudun var, onu terk et. Bu terkleri de terk et. Bunun tercümesi bu. Risale-i Nur vücut kabul etmiyor. Meslek bu. Hesaban gelirse. Hesaban gelirse. Bu mesleğin özelliği bu. Vücut kabul etmiyor. Haklılık kabul etmiyor yani. Aczi mutlak. Sen ki hiçbir şeye iktidarın yok. Yani hiçbir şeye kendinde iktidar görmüyorsun. Yani ancak bir şey yap derlerse ne kadar gücün varsa yapıyorsun yani. Bu adam ne ihtilaf çıkarır? Sende bir şey olacak ki ihtilaf çıkarasın. İhtilaf hıyanetle eşit bu bizim meslekte. Bizim meslekte ihtilaf hıyanetle eşit. Ve ben de öyle görüyorum. Meslek öyle olduğu için ben de öyle görüyorum. Bütün kardeşlerinin manevi hukukuna tecavüzdür. İhlası kırıyor çünkü. İhlasta birbirinizi tenkit etmeyiniz. İhlası kırıyor. Hizmet-i Kur'an'ın hizmetine taarruz ve hakaik-i imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş olursunuz. İhlası kırarsanız, hizmet-i Kur'aniyenin hizmetine taarruz ve hakaik-i Kur'aniyenin hikmetine hürmetsizlik etmiş olursunuz. En başta söylüyor bunu. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayatta gider. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit hiçbiriniz hiçbir şey yaramazsınız. Manevi hayatta gider. Ahiret mahiret de ümit etmeyin yani. Manası da bu. Manevi hayat giderse ne olur?
Meslek böyle efendim, işte yani tenkit etmezsen hakikat nasıl meydana çıkacak? İşte bir meseleyi müzakere ederken tenkit olmasa olur mu falan. Doğru söylüyorsun. Eski medrese usulü böyle, eski tedrisat usulü böyle. Bu meslek öyle değil. Sen kendine cedelci bir meslek bul, orada inkişaf et. Bir şey demiyoruz. Kimsenin kapısını kilitlemiş değiliz. Yani kapıyı kilitlemiş daha çıkamazsın yok. Yanlışlıkla buraya girdin. Baktın ki kafana yatmıyor. Ben tenkit etmesem duramam. Allah rahmet etsin. Teyzemin, ortancıl teyzem, bizim Gülay'ın anası. Adana'daki Gülay'ın anası. Erkek gibi bir kadın yani. Yani %60-70 erkek, %30-40 kadın. Öyle bir cins. Şimdi bunu yoksullar, babaları yok, yetim büyümüşler yani. Birisi işçi olarak götürmüş bunu, buğday verecekler. Demiş ki vay de, sen demiş bugün hiç konuşma. Git şu ağacın gölgesinde otur. Akşam sana yömyeni vereceğim. Hiç konuşma ama. Ağacın gölgesinde otur. Akşam sana yömyeni vereceğim. Demiş vallahi 10 tane yömye versen yine susmam. 10 tane yömye versen yine susmam demiş. Ben işimi de yaparım, konuşurum da. Huy. İlla bir şey çıkaracak. Neden çıkıyor bu? Varlıktan, kendini adam zannetmekten oluyor. Mesleğimizde bu yok. Çok zor bir mesele. Şirkete dahil oluyorsun. Şirkette şartı ne? 4 tane madde koymuş. 4 tane madde koymuş. İhlas'ta 4 tane madde koymuş. Kardeşlerinizi tenkit etmeyin. Onların fazilet duruşuna elinden gıpta damarın tarihi ilahir. O 21. lemayı baştan başa oku. Hepsi bu kadar. Senden istediği bu. Buna uyarsan şirket-i maneviyeye dahil olursun. Herkesin kazancı aynen bir tamamıya senin defterine de gelir. Bunun kadar büyük bir lütuf kerem olur mu bu zamanda? Bundan daha büyük bir insana nasıl bir müjde verebilirsin sen yani? Yeter ki samimi ol, sağlam ol, sadık ol, sabit ol, ihlası kırma. Senden istenen bu.
5 vakit namazını kıl, feraizi işle, kebairi terk et. Ala takatil imkan, ne kadar gücün sünnet seniye uy. Şimdi seni adamların şirketine dahil ediyor üstad. İnsanların şirketine dahil ediyor üstad. Sabahlara kadar gözyaşı döken, feryat figan eden, Allah için her şeyine, her feragati yapan insanların şirketine seni dahil ediyor. Çare ne? Şart ne? İhlas birinci lema. İhlas düsturları. Bu haklılık havasını terk et be kardeşim ya. Bırak şu işi ya. Bırak şu işi. Bırak şu işi. Bütün melanet bu haklılık. Kendini adam yerine koymaktan çıkıyor. İşte bizim kardeşin dediği gibi. Efendim işte karbonla oksijen olacak ki kimyevi hadise ola. Yani ne karbon olur ne oksijen olur be kardeşim. Allah sen nereye koydu orada dur. Ne diyeceksin sen bu kafa feneri? Ne yapacaksın? Karbon karbonluğunun idrakinde değil. Oksijen oksijenliğinin idrakinde değil. Ona öyle bir tavzif yapıp verilmiş, o onu yapıyor. Enesiyle yapmıyor. Arzusuyla yapmıyor. Ona o kabiliyet verilmiş, kabiliyeti neyse onu yapıyor. Sen öyle misin? İmtizaçkârane ittihat nedir? İmtizaç bir cihette ihtiraktır, ihtiraktır, yanmaktır, yanmak. Yanmak. İmtizaç bir cihette ihtiraktır, yanmaktır. İhtirak ne diyor aşağıda? Yanmaktır. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Senden bir şey istenmiyor ha. Senden bir şey istenmiyor. Sabahlara kadar şöyle et, böyle et, kafanı yerden kaldırma. İşte bilmem ne, şöyle et, böyle et. Bir şey istenmiyor senden ya. Feraizi işle, kebairi terk et. Gücün yettiği kadar sünnet seniye işle, adam ol. Bir şeye karışma. Bırak şu enaniyetini. Bırak. Senden istenen bu ha. Başka bir şey değil. Öyle değil ki ya. Nereye gitse bakıyorsun, birisini buluyor, ona kavga ediyor. Kurban olduğum Allah. Haklı. Ama bu haksız. La Allah seni dünya jandarma mı yarattı? Sen baban jandarma mıydı? Yani Türkiye Elazığ'da öyle derler. Baban jandarma mı derler? Böyle göz açarlar.
Ama halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Kul ol, kul ol. Allah'a kulluk yapmaya çalış kardeşim. Bırak şu haklılık davalarını. 23. sözdeki kafa feneri meselesini güzel oku. Kafa feneri meselesini güzel oku. Adam olmak istiyorsan bu böyledir. Olmak istemiyorsan benim gibi sen bilirsin. Kimsenin zarar edeceği bir şey yok. Sen zarar edeceksin. Evet. Burada imtizaçkârane, imtizaçkârane. İmtizaç nedir? Ne diyor? İmtizaç nedir? Bir cihette ihtirak mıdır diyor.
Evet. Bir nevi ihtirak.
Bir nevi ihtiraktır. İmtizaç bir nevi ihtiraktır. Yanmaktır. Yanmaktır. Birleşince sen kendine ait bir şey bırakmıyorsun. Zordur. Zordur ama adam olmanın da başka çaresi yoktur. Ben ne yapayım? Ücreti de çok büyüktür. Ücreti de çok büyük. İhtilaflı meselelerde haklı aramıyorum. Aldığım ders öyle. Haklı haksız yok. İhtilaf var. İki tarafta adam değil. Bu mesleğin adamı değil. Nereye giderse gitsin. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. İmtizaç nedir? Yani imtizaçkârane ittihat nedir? İmtizaçkârane ittihat nedir? İmtizaç ihtiraktır. İhtirak, yanmak. Kağıdı tuttun şurada yaktın. Ondan sonra çocuğa diyorsun ki hele o kağıdı bana getir. Eğer çocuk daha Türkçeyi öğrenmişse senin gözüne mat mat bakar. Orada kağıt kalmadı, kül kaldı çünkü. Kimyevi hadise böyledir. Kimyevi hal değişimi. Fiziki hal değişimi değil. İhtirak kimyevi hal değişimidir. Ondan sonra ne oksijen vardır ne karbon vardır. İkisi birleşti, karbondioksit oldu. Ayrı bir şey çıktı ortaya. Kimyevi hal değişimidir bu. Sen Risale-i Nur dairesine girdin, bitti, yandın. Geriye bir kül kaldı, ramat. Kül kaldı. Artık eskiyi bulamamalılar.
İrfanı arasalar da bulamamalılar. Yok. İrfan gitti. Ruhuna Fatiha. Başka bir şey oldu. Kağıt yandı, kül kaldı. Artık kağıt yok orada. Meslek bu. Herkes kendisinin Risale-i Nur'dan evvel, Risale-i Nur'dan sonra çizgisini çizememişse, o adam Risale-i Nur dairesine girememiştir. O adam Risale-i Nur dairesine girememiştir. Turistik seyahat yapıyor. Turistik seyahat yapıyor. Eskiyi bitirememişse, eski, eski yok. Yandı, bitti. Bitti. O yok, öyle bir şey yok. Arasan bulamazsın. Böyle olmamışsa bu daireye girilmemiştir. Mevcuttur, hoştur, güzeldir, hizmet eder. Allah razı olsun. Yani şimdi ben bunun merciği değilim, sen girmişsin, o girmiş, o girmiş. Ben umumi kayda üzerinde konuşuyorum. Bu Risale-i Nur'un bize verdiği dersi anladığımı anlatmaya çalışıyorum. Yoksa hiçbiriniz hakkında böyle bir kanaatim yoktur. Kendim hakkımda da mutemet bir şey konuşmak imkanım yoktur. Ama bu meslek böyle. Üstad Hazretleri eski Said, yeni Said çizgisini niye çizmiş? Her bir talebe kendisine eski Hasan, yeni Hasan desin diye. Eski Ali, yeni Ali desin diye. Eski Rıza, yeni Rıza desin diye. Sebep bu. Hulusi Bey'e dediler, sizi nasıl şey yapalım? Dedi, benim üç şahsiyetim var. Birisi Risale-i Nur'un, Kur'an'ın dellallığını yaparkenki şahsiyetim. Kur'an'ın hakikatlerini insanlara duyururken ki şahsiyetim. İkincisi, ubudiyet vaziyetindeki şahsiyetim. Üçüncüsü de şu gördüğünüz adam. Hırsı olan, yanlışı olan, günahı olan, kusuru olan, küsuru olan adam. Ha bu ben. Denildi ki bu üstad da böyle diyor. Dedi her bir talebe kendisini üstad gibi görmekte selahiyeti vardır. Hulusi Bey'in sözü bu. Hem vazifesidir hem selahiyetlidir. Üstad diyoruz bak, üstad, şeyh demiyoruz. Üstad. Üstad kendisinden sanat öğrenilen adam demektir. Biz kendisinden sanat öğreniyoruz.
Onun üç şahsiyeti varsa senin de olması lazım. Sen de üç şahsiyetin var. O eski yeniyse sen de eski yeni. Olamamışsan hemen olmaya çalış. Olamamışsan hemen olmaya çalış. Dördüncü lemayı, dördüncü şuayı derhatır edin. Bana tam tevafuk etmeyen tam zevk alamaz. Bana tam tevafuk etmeyen bu meseleyi tam anlayamaz. Risale-i Nur'u anlamak için üstada tevafuk etmek lazım. Ona muvafık, onun haliyle hallenmek lazım geliyor. Ki anlayasın bu işi. Dördüncü lemada yazıyor hemen başında. Hasbiye Risalesi. Evet, imtizaçkârane ittihat gittiği zaman vakit manevi hayatta gider. Ramazan davulu güm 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 güm. Duyduk duymadık demeyin. Ben de dahilim, siz de dahilsiniz. Halimize oturup ciddi ciddi tefekkür edelim. Ne diyor orada?
Dördüncü şuada bana tam tevafuk eden tam hissedebilir.
O kadar. Bana tam tevafuk eden tam hissedebilir. Yoksa edemez. Yoksa edemez. Şimdi biz dördüncü mektubu okuyoruz. Güzel, burada oturmuşuz. Halıların üzerinde ışık yanıyor. Şimdi dördüncü mektubu öyle anlayamazsın ki sen. Öyle anlayamazsın. Çamlıca tepesinin başında gece karanlık, bir çam ağacının tepesinde yıldızlarla baş başa, garip, kimsesiz, tek selam vereni yok. İnsanlardan bıkmış, usanmış, kaçmış, o dağa gitmiş. İnsanların hakaretinden, ezasından, zulmünden, tahakkümünden kendini atmış o ormanın içerisine. O ormanın içerisine o çamın üzerine çıkmış, yıldızlarla konuşuyor. O hale gireceksin ki o mektubu anlayasın. Burada güzel böyle halının üzerinde sıcacık, karnın tok. Hiç olmazsa hayalen oraya gitmen lazım. Hayalen onun gibi olmalı ki onun biraz az bir şey kokusunu alasın. Az bir şey kokusunu alasın. Sen seni terk etmedikçe başka şey olamaz. Başka şeyi kazanamazsın.
Ne diyor? Hayalen Ceziretül Arab'a gideriz. O zatı vazife başında görürüz. Şimdi hayalen Ceziretül Arab'a gideriz. Hiç kimse hayalen meyalen gitmiyor. Veya giden var, ben anlamıyorum. Ben gidemiyorum. İnsan kendi aynasında müşahede ediyor. Öyle dediği zaman böyle bir hayalen Arap Yarımadası'na git. O zatı vazife başında gör. Bütün kainat kendisine düşman. Şimdi bize zurna sesi geliyor. Şimdi bu İstanbul gibi bir yerde sabahleyin bir çıkmış, sen çık, herkes neye inanıyor? Allah'a inanıyor, öyle mi? Sen çıktı ki Allah yoktur. Bu cemiyetin inançlarının tamamının tersini söyle. Bugün bu neyse dün asr-ı saadet dediğimiz o asırda Hazreti Peygamber'in yaptığı da oydu. Onların bütün inançlarını tahkir etti, tezlil etti. Hepsine düşmanlığını ilan etti. La ilahe illallah dedi. Kolay bir şey mi bu? O Ceziret-i Arap'a girip o vaziyeti idrak etmedikçe yahut o halet ruhiyeye azıcık girmedikçe nasıl anlayacaksın peygamberin çektiklerini, İslam'ın nasıl geldiğini nasıl anlayacaksın? Beytullah'a sırtını dayamış oturuyor. Ashab-ı kiram efendilerimiz geldiler, dediler. Ya Resulallah, artık işkencelere dayanamıyoruz. Çok işkence ediyorlar. Sizden evvelkilerin etlerini demir taraklarla tarıyorlardı. Dayanın. O hale girmedikçe İslam'ın nasıl geldiğini nasıl bileceksin? Güzel güzel kaşhanelerde, saray gibi evlerde, sıcak atmosferlerde, karnı tok, sırtı pek, derdi yok. Araba kapının önünde, şoförü hazır. Oh! Bu adam bu İslam'ı ne kadar anlar? Hiç olmazsa hayalen gitmek lazım. Hayalen, hayalen. Risale-i Nur da aynı. Bir tek adam, 17 milyon insan devletin cebriyle kendisine dönüp bakamıyor.
Isparta'da hapishane şehrin göbeğindeydi. Şehrin göbeğindeydi Isparta hapishane. Üstadın bulunduğu koğuşun penceresinin baktığı kaldırımdan geçenleri sorguya çekiyorlardı. Sen niye o kaldırımdan gittin? Said Nursi'nin bir alakan varsa. Risale-i Nurlar böyle gelmiş elimize. Böyle kırmızı kırmızı ciltlenmiş halde yoktu. Bunlar yeni yapıldı. Hulasa meslek yokluk mesleği. Allah bu mesleğin mucibiyle amel etmeyi cümlemize nasip eder. Ümidimizi bu kapıya bağlamışız. Yarımlıktan hiçbir şey çıkmıyor. Yarımlıktan hiçbir şey çıkmıyor. Kaypaklıktan hiçbir şey elde edilmiyor. Sebat, ciddiyet işin aslını teşkil ediyor. Bu kapıdan bir şey almak istiyorsan ciddi soyun, hizmete soyun. Ne diyorsa öyle yapmaya çalış. Ben de kendime diyorum, size de öyle diyorum. Lillahi'l Fatiha.